Merhaba arkadaşlar, Dizi Yıldızları kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla daha karşınızdayım. Umarım beğenirsiniz. Türkiye'nin çok izlenen, izleyiciler tarafından tam not almayı başaran Emanet dizisinin başarılı oyuncuları Halil, İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkçoğlu'nun yükleri kanalını sizlere sunmaya devam ediyorum. Umarım hepsini beğenirsiniz. Karamel yapma imzasını taşıyan bölümleriyle kanal 7 ekranlarında yayın hayatına devam eden Emaneti yeni bölümlerinde neler yaşanacağı merak konusu. Tüm seyirciler sabırsızlıkla Yaman ve Seher'in aşkının sonunu nasıl biteceğini merak ediyor. Eğer siz de diziyle ilgili yepyeni gelişmelerden anında bir haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olup da videolarımıza göz atabilirsiniz. Videomuzu izlediğiniz için özel teşekkürler. Güle güle arkadaşlar. Hoşça kalın.